Merhaba.
Merhaba. Bugün hangi araştırmayı konuşacağız?
Bugün Merve Gürkök Kopacak'ın tıp uzmanlık tezini konu edinen bir araştırmaya bakıyor olacağız.
Hı hı.
Aslında bugünkü konu başlığımızı seçerken ben yalnızlıkla ilgili bir şeyler bakmıştım ama yalnızlık alan yazında hem çok fazla çalışılan bir konu hem de farklı kavramlarla ilişkisine bakılan bir konu ve bu çalışma dikkatimi çekti. Çalışmanın başlığı şöyle: evcil hayvanı olan ve olmayan majör depresif bozukluk tanısı almış hastalarda depresyon şiddeti, yalnızlık düzeyleri, bağlanma stilleri ve benlik saygısı düzeylerinin karşılaştırılması.
Çok kapsamlı bir araştırma.
Evet, yani yalnızlık, yani zaten temelde aslında yalnızlığa bakılan bir çalışma değil. Buradaki temel değişken bu hastaların evcil hayvanlarının olup olmaması ve bunun aslında tüm bu kavramlarla olan ilişkisi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi çalışmanın şöyle bir güzel tarafı var. Bizlere aslında işte evcil hayvanların yaşamımıza nasıl girdikleri, hangi tarihten beri bizlerle birlikte oldukları, yani kronolojik olarak aslında bunu da veriyor ve keyifli de aslında okuması, yani bakılabilir eğer ilginizi çekiyorsa.
Hı hı.
Ve bununla birlikte tabii şuna değiniyor olması açısından da anlamlı. Mesela hayvanların aslında terapi süreçlerinde yardımcı terapist olarak yer aldıklarını da altını çizmişler.
Hı hı.
Özellikle köpeklerin yardımcı terapist olarak kullanıldığı ama tabii ülkemizde şu anda böyle bir çalışma yok. Yani en azından bu çalışmanın içerisinde bahsedilen bir çalışma değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle işte daha ilişki kurabilen çiftlik hayvanları, atlar, kedi, köpek böyle hayvanların bu süreçlerde aslında çok işlevsel olduklarına dair bilgiler de mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve tabii bir başka şey de mesela özellikle evcil hayvan terapisi denen bir kavram var. 60'ların başında Levinson'ın tanımladığı, Levinson çocuklarla yaptığı terapi esnasında aslında köpeğinin bu süreçte terapötik olarak nasıl süreci iyileştirdiğini ve kolaylaştırdığını görüyor.
Hı hı.
Bunun üzerine de evcil hayvan terapisini tanımlamış oluyor.
Özellikle köpeklerden bahsettik. Köpek daha sosyal bir canlı olduğu için mi?
Büyük ihtimalle, yani tabii çok detaylı bir bilgi yok ama daha sosyal ve daha bağ kurabilen bir canlı.
Hı hı. Hı hı.
Tam da aslında dediğiniz gibi.
Evet, evet.
Şöyle, bu çalışmanın içerisinde yer alan başka bir çalışma var. O da aslında anlamlı. Çünkü o çalışmada öncelikle iki grup var. Yine depresyon tanısı almış bu iki grup.
Hı hı.
Ve bu iki grubun birini, yani ikiye ayırıyorlar.
Hı hı.
Bir gruba evcil hayvan sahiplenmeleri söyleniyor. Bir grupsa sahiplenmiyor. Normal devam ediyor. Ve 12 hafta boyunca iki grupta takip ediliyor. 12 haftanın sonunda bu gruplardan evcil hayvan sahiplenenlerin aslında depresyon düzeylerinin azaldığı görülüyor.
Hı hı.
Bu çok anlamlı bence.
Hı hı.
Peki bu çalışma kimlerle yapılıyor? Çünkü yaş aralığı da aslında önemli olabiliyor böyle çalışmalarda ve hani bu grup nereden seçildi?
Evet.
İşte hastaneye başvuran kişilerden mi seçildi yoksa işte tırnak içinde normal popülasyondan mı seçildi diye bakacak olursak hastaneye başvuran 18-65 yaş arası majör depresif bozukluk tanısı almış hastalarla yapılan bir çalışma.
Hı hı. Hı.
Bu hastalardan 80'inin evcil hayvanı var, 80'inin ise yok.
Hı hı.
Yani aslında zaten hali hazırda evcil hayvanı olan ve olmayan iki grup karşılaştırılmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
O arada belirttiğim çalışmadan farklı olarak, yani sürecin başında zaten bu kişilerin evcil hayvanı bir kısmının var, bir kısmının yok.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde. Tabii burada önemli olan bir başka şey de, hemen tekrardan bir notlarıma bakıyorum. Aslında sizin de söylediğiniz gibi mesela köpeğin daha sosyal bir hayvan olması da burada şöyle, hangi hayvanın sahiplenildiği de aslında anlamlı.
Hı hı. Evet.
Yani kediniz varsa bu başka bir anlama geliyor.
Hı hı.
Köpeğiniz varsa başka bir anlama geliyor. Çünkü bu hayvanların elbette ki her biri bağ kuruyor. Elbette ki bizler onlarla bağ kuruyoruz ama mesela bir kedinin dışarı çıkartılmaya, gezdirilmeye çok da ihtiyacı yok ama köpek öyle bir hayvan değil.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Yani dışarı çıkarmak, gezdirmek, tam da belki o daha sosyal olan kısım biraz da orası gibi.
Hı hı. Evet.
Evet ve araştırmanın sonuçları aslında bizi çok da şaşırtmıyor. Yani siz mesela ilk duyduğunuzda nasıl düşündünüz? Ne geldi aklınıza?
Ya zannediyorum evcil hayvanı olanların yalnızlık düzeyleri daha azalmıştır. Çünkü şöyle bir şey var, az önce hani köpeklerin terapi sürecinde kullanıldığından bahsettik ya da çiftlik hayvanlarında.
Hı hı.
Hani insanlar yalnızlaştıkça böyle kırsal kesimlere daha çok gitmek istiyor, orada hayvanlarla ilgilenmek, bitkilerle ilgilenmek istiyor. Sanki buna çok benzer. Onların yalnızlığını azaltıyor, iyi hissetmelerini sağlıyor. Bunun gibi bir şey diye düşündüm ben de.
Evet, <laughs> doğru düşündünüz. Tam da aslında öyle. Yani beklendiği gibi evcil hayvanı olan kişilerin depresyon düzeyleri daha düşük. Yani diğer gruba kıyasla yalnızlık düzeyleri daha düşük, benlik saygıları daha yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında tahmin edebileceğimiz bir sonuçtu ama tabii ki bilimsel olarak da kanıtlanmış olması bize o varsayımımızın doğru olabilme ihtimalini hatırlatmış oldu.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir de şu açıdan da önemli belki, yani özellikle benim dikkatimi çeken şey son zamanlarda ya da ben son zamanlarda belki daha görür oldum ama çok fazla kişinin evini paylaştığı bir canlı var.
Hı hı.
Yani hani <laughs> insan dışında, değil mi?
Evet. Evet.
Kedisi, köpeği olan çok fazla arkadaşım var. Belki pandemiyle birlikte de bu artmış olabilir.
Hı hı.
Yani yalnızlık çünkü daha da vurur hale geldi.
Evet. Evet.
Şimdi o gündelik hayat koşturmacası içerisinde çok fark edemiyoruz ama evin içinde kalmaya başlayınca kendi yalnızlığımızla yüzleşir olduk. Çünkü orada yani aslında.
Evet. Evet.
Belki o noktada da son zamanlarda arttı ve bu artışla birlikte aslında iyi de bir şey o zaman.
Hı hı.
Bir evi bir başka canlıyla, bir evcil hayvanla evet paylaşıyor olmak aslında rahatlatıcı, benlik saygısını yükselten bir faktöre dönüşebiliyor.
Hı hı. Paylaşmak. Evet, evet. Hı hı. Özellikle belli hayvanlarla paylaşmanın daha iyi geldiği çok enteresandı bu araştırmada aslında. Mesela köpeklerin daha iyi geldiği, daha çok sosyal canlılar oldukları için.
Hı hı.
Bu enteresandı.
Hı hı. Evet, yani o noktada dediğim gibi seçilen hayvanın yani mutlaka hani bir şekilde kedisi olan kişiler de onunla bağ kuruyor.
Hı hı.
Onlar da yine yalnız hissetmiyorlar.
Hı hı.
Hiç evcil hayvanı olmayanlara kıyasla ama belki onların şöyle bir şey var bu arada, şimdi aklıma geldi.
Hı hı.
Yani bu tabii ne kadar, yani bir çalışmadan yola çıkarak ya da birkaç çalışmadan yola çıkarak genelleme yapmak çok çok doğru olmasa da yine de aslında bize ipucu verdiği için anlamlı.
Evet.
Zaten mesela kedisi olanlarla köpeği olanların da böyle bakıldığı bir araştırmada yine bu araştırmanın içerisinde ek bir çalışma olarak sunuluyor. Köpeği olanların benlik saygısının daha yüksek olduğu gibi bir sonuç elde ediyorlar.
Hı. Evet.
Belki tam da bundan dolayı yani dışarı çıkmak, bir şekilde gezdiriyor olmak, sosyal yaşamın içerisinde daha fazla karışma ihtimali doğurduğu için benlik saygısını artıran bir tarafı olabilir ya da acaba şu da olabilir.
Hı hı.
Benim benlik saygısı yüksek diye mi böyle bir hayvanı sahipleniyorlar? O da yani öyle bir yanı da var.
Olabilir. Evet, olabilir. Enteresan, evet.
Evet ama etkilediğini en azından biliyoruz.
Hı hı.
Evet, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Belki de özellikle sokak hayvanlarına, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
Yani bu tabii gidip para vermek, almak kesinlikle yani zaten alınan ve satılan nihayetinde aynı evi paylaştığımız aslında ev arkadaşlarımız.
Evet. Hı hı.
O yüzden satın alma kavramı da çok nesneleştiren de bir şey.
Kesinlikle. Çünkü hem de sokak hayvanlarının yaşam kalitesini yükseltmek için hem de aslında bu araştırmaya da bakıldığı zaman bizim de yaşam kalitemizi yükseltmek için böyle karşılıklı bir alışveriş dengesinin oluşması için ve bunu da bir para vermeden özellikle yapmak çok daha iyi görünüyor.
Evet.
O yüzden sokak hayvanlarını sahiplenelim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.